Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün çok sevdiğim etiket videolarından birini daha yapacağız. Daha doğrusu şöyle, ben genel olarak etiket videolarını çok seviyorum. E, bir tane daha buldum. Çokça yapılmış zaten ama ben de yapmak istedim. Sosyal medya kitap etiketi ya da bize ithal edildiği orijinal ismiyle söylersek Social Media Book Tag. E, nedir bu? Facebook, işte Twitter, YouTube gibi sosyal medya platformlarıyla kitapları eşleştirip bazı sorular, seçenekler belirlemiş. İlk defa bunu yapan arkadaşımız. Ben tag videolarını, etiket videolarını çok seviyorum. Yani bazen geliyor ya, bunları neden yapıyorsun ki, ne oluyor ki falan diye. Eğleniyoruz işte yani. Yani her zaman da bir şey için mi yapmak lazım, neden eğlenmeyelim diye düşündüğüm için, hoşuma gittiği için yapıyorum. Sevenler, keyif alanlar da izlesin benim gibi. Diğerleri de atlasın artık bu videoları çok o kadar sevmiyorlarsa. Haydi başlayalım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için şimdiden. Keyifli seyirler. Twitter. iki yüz sayfanın altında olan, okuyup çok beğendiğim kitap. İki tane kitabım var bunun için. Bir tanesi Şule Gürbüz'ün Kambur kitabı. Bu kitapta e, kitabın başında olduğu gibi gerçekten fiziksel olarak kambur olan ama aynı zamanda da ruhunda soyut anlamıyla bazı kamburluklar, aksaklıklar olan ve e, diğer taraftan da kendisini normal, düzgün gören insanları ve toplumu eleştiren biraz karamsar, biraz da kötücül bir karakterimiz var. İçerisinde muhteşem cümleler vardı. Ben dönüp dönüp okurum arada bir alıp kitaplıktan. Herkese de öneriyorum, böyle bir fırsat önüme çıktığında incelemenizi öneririm size de. Diğeri de Alan Lightman, Einstein'ın Düşleri. Bizzat Einstein'ın kendisini bir roman kahramanı olarak gördüğümüz bir kitap. Çok yakın bir arkadaşıyla beraber Einstein, biliyorsunuz ki kendisi izafiyet teorisine, göreliliğe ve zaman kavramına kelimenin tam anlamıyla kafayı takmış biri. Ve burada da fiziğin bazı kuralları çerçevesinde farklı zaman teorileri, zaman yolculuğu ya da zamanla ilgili farklı kavramlar üzerinden dünya tipleri, türleri hayal ediyor Einstein ve bunlar gerçekten olsaydı artıları eksileri nasıl olurdu, nasıl bir yaşam bizi beklerdi diye bunları kurgulayıp farklı farklı sahneler seriyor kitap önümüze. Gerçekten insanı üzerinde düşündüren ilginç, güzel bir kitaptı. Keyifle okumuştum. Facebook, herkesin sana okuman için baskı yaptığı bir kitap. Kesinlikle Yaşar Kemal İnce Mehmet. Aman Allah'ım, bu kadar çok sorulan bir kitap olmadı bakın bu kanalda, yani aç bir sene oldu açıldığı günden beri hem yerli hem yabancı aklınıza kim gelirse bu kadar sorulan bir kitap olmadı yani. Sürekli soruluyor, okudun mu, okudun mu, ne zaman okuyacaksın, ne zaman okuyacaksın diye. Bu kadar merak edilen bir kitap olduğunu hiç tahmin etmezdim.
Yani ne zaman okuyacağım bilmiyorum. Zaten şöyle bir şey var. İnce Mehmet dört ciltlik bir kitap arkadaşlar. Benim elimde zaten bir ve iki var. Sadece üç ve dördü daha sonra okuduktan sonra alacağım. Bu kadar çok üst üste sorulunca da sanki bende biraz ters etki yapıyor gibi geldi. Yani ne bileyim, hani belki garip ya da çocukça bir tepki gibi gelebilir size ama insanı birazcık iten bir şey oluyor bu kadar sorulması. Okuduğumda zaten paylaşacağım, bilmiyorum. Çok şaşırttı beni açıkçası bu kadar merak ediliyor olması. Tumblr. Sen okuduktan sonra popüler olan bir kitap. İstisnasız. Hiç hiç düşünmedim bile yani bu şıkkı gördüğümde. İki tane kitap var. Biri Stefan Zweig, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Diğeri de Halil Cibran Ermiş. Geçen sene herkesin elinde gördüm. Yani elinde görmediğim herhangi bir platformda kitaplarla ilgili paylaşım yapan biri kalmadı zannediyorum ki. Neden birdenbire popüler oldu? Neden insanlar bu kitapları okumaya başladı, deli gibi almaya başladı? Gerçekten hiç bilmiyorum. Bir fikrim yok. Hatta bilen varsa ve paylaşırsa çok da sevinirim. Merak ediyorum. MySpace. Beğenip beğenmediğini hatırlamadığım bir kitap. O da Reşat Nuri Güntekin'in Bir Kadın Düşmanı kitabı. Ben bu kitabı ortaokul sonunda mı ikide mi ne okumuştum. Çok emin değilim. Kitabın konusunu da beğenip beğenmediğimi de hiç hatırlamıyorum. Resmen flu yani her şey. İşte bir adam vardı. Adada geçiyordu. E, o adamın kadınlarla ilgili olumsuz fikirleri ve işte eylemleri vardı ve bazı farklı farklı kadınlar vardı. Yani bunun ne kadarını uyduruyorum, ne kadarı gerçekten vardı ondan bile emin değilim. Tabii ki doğal olarak kitapla ilgili düşüncelerimi de hiç hatırlamıyorum. <laughs> Instagram. Çok güzel olduğu için Instagram'a koymak istediğim bir kitap. Şimdi ben zaten Instagram'da okuduğum, okuyacağım ya da okumak istediğim bütün kitapları paylaştığım için bunu şöyle yorumladım. Tekrar tekrar koymak istediğini, çok beğendiğim ve insanlara tekrar tekrar koyup göstermek istediğim bir kitap. O da Louis Ferdinand Céline'in savaş karşıtı romanların bence en güzeli olan Gecenin Sonuna Yolculuk romanı. Çok bahsettim. Bu yüzden böyle bu kadar çok bahsedince oturup hatta ayrı bir yorum videosu da yapmadım bununla ilgili. E, birkaç soru gelmişti. Yapmamamın sebebi bu zaten. Çok fazla gösteriyorum böyle her fırsatta. O yüzden de hakkımı buna saklıyorum yani. Her fırsatta böyle bir gösterip önermek için. Instagram'da değil belki ama YouTube'da bunu çok fazla yapıyorum zaten bu kitap için. Şimdi YouTube filme çevrilmesini istediğiniz bir kitap. O da benim için çok önemli olan Murat Uyurkulak'ın Tol romanı. on iki Eylül öncesi sonrası ve insanların yaşadığı dehşetli psikolojik ve fiziksel zorlukları anlatan bir roman. Çok isterim. Keşke keşke bir filmi yapılsa, bayıla bayıla izlerdim. Ee, şu an ufukta öyle bir şey olmadığını biliyorum. Umarım ki görürüz bir gün film olarak da.
Goodreads sorusu herkese önerdiğim bir kitap. Herkese önerdiğim iki tane kitap var arkadaşlar. Bir tanesi Oğuz Atay'ın muhteşem kitabı Tutunamayanlar. Tutunamayanlardan insanların gözü çok korkuyor. Hep böyle zor okunan bir kitap olduğunu düşünüyorlar. Aslında öyle bir şey yok. Şöyle, Türkiye'ye yakın tarihine ve birazcık ait olduğumuz köklere, sanata, felsefeye e, hakim olmanız, birazcık bilginizin olması lazım. Yani kitabın zorluğu e, birazcık okuyan kişinin eksik olduğu noktalardan kaynaklanıyordur diye düşünüyorum. Keşke herkes bir şans verse, alsa okusa. Bilmediklerinizi de bu kitapla beraber aslında öğrenebilirsiniz. O da bir yol olabilir. Bence bir şans verin. O kadar önyargılı olmayın. Diğeri de başucu kitabım olduğunu yine birkaç kere yine her fırsatta tekrar tekrar söylediğim Virginia Woolf'un Kendine Ait Bir Oda kitabı. Çağının çok ötesinde ya da biz hala bugün çok gerideyiz. Artık hangisi geçerliyse bilmiyorum ama bu kitap çok güncel. Kadın hakları, kadın hareketi, kadının bir birey olarak toplumda varoluşu ve eğitimiyle, ekonomiye katkılarıyla teşvik edilmesi gerektiği üzerine Virginia Woolf'un kadınlara cesaret verdiği bir kitap. Bir kız okulunda konuşma olarak aslında yapılacakmış. Bu metin o şekilde ele alınmış ama sonrasında geliştirilip bir kitap haline gelmiş. Ee, muhakkak herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Bu da son maddeydi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım keyifli bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğene basmayı ve benimle görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.